Merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Önceki videomu sildim. Bir uzun video çekmiştim. Yanlış çektiğimi gördüm, sildim. Ve onun başlangıcını seçiyorum. Ee, çekiyorum. Arkadaşlar işte böyle Emz, Poco falan filan var. Bunları hiç söylemeye gerek yok. Eğer arkadaş olmak isterseniz bakın. Adım Eymen Gucci. altmış altmış yedi bin yetmiş dokuz altmış yedi bin yedi yüz dokuz. Şöyle kupam var. Burada arkadaşlarım falan var. Tomerelli yok. Şu an videodayım. Arkadaşlar en az kupa Emz olduğu için Emz'le oynayacağım. Çok uzun sürmeyecek bir maç. Ya da uzun sürürse iki maç. Çok uzun sürünce arkadaşlar e, kendi kendine rank kaybı kapanıyor. Video kapanıyor.
Follow me?
O yüzden öyle bir şey yapmıyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Şu iki kutuyu ben ilk baştan bir alayım.
Finally breathe again.
Çok ses olmuş oldu herhalde. Evet, çok ses.
And I
Ya çok ses değil de videoda çok ses gelmiş olabilir.
time to update my blog.
Yoksa ben full yapıyorum.
Are you serious?
Aa! Abi öldürdü. Kaybettik arkadaşlar. Neyse bir daha oynarız.
I'm so overpowered about this.
Sıkıntı yok. Evet.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Gelin.
Gotta get rid of that.
Bir iki alalım gibi. Oo güzel.
I'm a cat.
Destansı destansı gizemli olur. Oha. Abi şu kutular bizim. Evet.
Chill pill.
Aa, öleceğim. O sal bibi ya. Yoksa ölecektim arkadaşlar yani. Aa bak burada Emz var.
Gotta get rid of that smell.
Emzciğim ne yapıyorsun canım? Cano. Bibi onu tek de öldürürsün. Zehir dönmeli. Okey. Kazandık. İyi oldu. Aa daha uzun sürmüyormuş ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Okey. üç dakika on saniye. Okey arkadaşlar. Bir maç daha atalım.
Nasıl çekiyorum? Abi Wi-Fi yeri var ya, böyle yukarıya böyle çekiyorsun, orada bir şeyler uygulamalar falan gibi bir şey çıkıyor.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Try my new perfume.
Oradan ekran kaydı yazıyor, ona basıyorum. Arkadaşlar siz videoda görmemiş olabilirsiniz ama bak ben burada görüyorum. Bir mikrofon yazıyor, yanında da videonun kaç dakika olduğunu yazıyor. Ha, çektim mi videoyu? Bitti mi video? Galeriye yükleniyor otomatikman. Oradan da paylaş yazısına basıyorsunuz. You, bir satır gittiğinizde YouTube yazıyor. YouTube'a bastığınızda direkt yükleniyor hesabınıza. Aa, dört dakika olmuş. dört dakika on beş saniye. Ben maç bitti sanıyorum lan. Frank var arkadaşlar şurada.
Time for a detox.
Aa, gel gel. Gel alayım seni Frank. Abi Frank beni alacak. Öldürün. Hop. Ya. Frank aldı beni. Alma onları, alma. Benim payımdı ya. Hadi ya. Abi video uzuyor, video uzuyor.
I'm so overpowered about this. Time for a detox.
Video uzuyor. Tamam. Peki. Abi video beş dakika oldu.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bir maç daha mı yapsam? Yok, bu kadar yeter arkadaşlar. Bir dakika, pes yetmedi, tamam. O zaman bay bay, görüşürüz.